Dünya genelinde artan dış ticarete karşın tır şoförü sayısı artmadı. Şoför eksiğinin Türkiye'de ve Avrupa ülkelerinde tedarik zincirlerini etkileyebileceği öngörülüyor. Soruna çözüm için Türkiye'de taşımacılık sektörü ağır vasıta sürücüsü yetiştiriyor.
Ömürleri evlerinden uzakta geçiyor. Tır sürücülüğü zor ve riskli bir meslek. Hali hazırda çalışanların yaş ortalaması elli üzeri. Bu veri gençlerin tır şoförü olmayı tercih etmediğinin bir göstergesi.
Ehliyeti farklı, S R C dediğimiz özel bir ehliyet isteniyor, psikoteknik belgesi isteniyor. Ama bunlar da yeterli değil, tecrübe de çok önemli.
Uluslararası ticaretin büyümesine orantılı şekilde tır sürücüsü sayısı artmadı. Mevcut iş gücü talebi karşılamıyor. Açığın küresel ticareti aksatma ihtimali düşündürüyor. Türkiye'de firmalar hazırladıkları eğitim programlarıyla mesleğe yeni üyeler kazandırıyor.
Genel olarak e, araç muhafazası, yükün muhafazası, e, kontrollü araç kullanımı, gerekli bütün eğitimleri aldık.
Küresel lojistik sektörü nitelikli sürücü sıkıntısıyla karşı karşıya. Türkiye'deki öncü şirketlerse bu sıkıntıyı aşabilmek için kendi akademilerini kurup nitelikli sürücü yetiştiriyor. İşte Burak Sarp da bu sürücülerden birisi. Almış olduğu eğitimlerle birlikte şimdi Avrupa'ya yola çıkıyor.
Para vererek gezemeyecekleri yerleri gezebilirler bu meslek sayesinde. Ee, ufukları açılabilir. Farklı milletleri, farklı insanları tanıyarak.
Fransa'da elli binden, Almanya'da seksen binden fazla sürücü açığı hesaplandı. Bu rakam Türkiye için seksen bin civarında. Lojistik sektörü mesleğe girişi teşvik edecek uzun vadeli tedbirler alınmasını bekliyor.